Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Adot Me trade yapacağız. Şimdi oyunumuza başlayalım. Şöyle sesi kısayım ben. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Ee, dur bekleyin. Şimdi trade'de arkadaşlar şunu yapacağız. Arkadaşlar lütfen eğer flyer de olursa bana verin. Çünkü tek bundan var. Benim flyer'larım hiç yok. Eğer bundan istiyorsanız bana flyer'ları de verin petlerden. Ama güzel olsun. Şimdi ee, şuraya ışınlan, buraya herkes ışınlanıyor. Ben de anlamıyorum. Orada mesajlar falan yaşıyorlar. Bakayım bizim girdiğimiz sırası benim. Yani, hop. Trade atalım şunu. Bakayım bize ne verecek. Şöyle şunu çıkardım. Kabul edecek mi? Etmedi. Arkadaşlar petten istiyorsanız bana pet verece vereceğiniz fly'lı ya da ride. Çünkü arkadaşlar bende Robux yok o yüzden. Eğer benim Robux'um olsaydı sizden istemezdim yani fly. Şu, şunu, şunu sıkacağım. Dur. Attım. Bakayım. Kabul edecek mi? Hayır. Ana şey oldu. Trade dedi. Bakayım Shadow'u. Şu an şey sildim mesajı. Mesaj geldi. Yine geldi. Ne alakalı? Onu ben ona vermem ki. Al. Arkadaşlar ses sesim telefondan geliyor. Sana şunu vereyim. Şunu vereyim. Sonra şunu vereyim. Tamam. Yok. Tamam. Boşver. Bunu sevenler trade alsın ya. Şunu. Sevenler trade. Trade attım buna. Niye hiç kimse kabul etmiyor? Sana atayım diyordum. Bir anda kamera baktım. Of. Şunun peti güzel mi? Yok. Hırsız. Arkadaşlar birisi bana trade attığında geliyorum. Yoksa ben onları atacağım. Birisine trade attım ama kabul edecek mi? Etti şöyle hop. Şunu yolladım. Kabul ediyorsan ne diyeyim? Bakayım. Ama etti, etmez arkadaşlar ya. Fly olsaydı ederlerdi biliyor musun? O yüzden fly olmadığı için. Abi Oha. Onun eklisi var. Bakayım. Ben ona bunu verdim. O bana ne verdi? Şöyle. Please fly pet dedim. Şöyle. Şöyle please fly. Bakayım anlar mı? Şu an kamera bulanık mı oldu? Şöyle ne dedim? Bari fly pet der lan. Kabul etmedi. Başka servere mi gidecek? Arkadaşlar eğer bunların hiçbiri kabul etmediyse o zaman e, öbür servise için bakayım servisler varsa öbür servise geçip geliyorum. Arkadaşlar hepsi servis dolu şu an gördüğünüz gibi. O yüzden çıkacağım. Servislerin hepsi dolu. Şuradan girdim. Zaten tek bizim girdiğimiz servis bu. Eğer biz buradan şuradan girsek servis atacak bize o yüzden. otuz dokuz kişi var, ben girsem kırk sekiz kişi oluyor yani. O yüzden biz başka bir şey oynayacağız. Ee, Muder blox oynayalım. Ee, onu bilenler bilir zaten. İşte ismi olarak atabilirsiniz. Bunu Muder Blox'a yürüyelim. Tıklasın. Arkadaşlar oyuna girsin, geliyorum. Evet arkadaşlar, Muder Blox'a girdik gördüğünüz gibi. Benim karakterim gerçekte bu. Arkadaşlar bıçaklarım da şöyle bir şey. Gördüğünüz gibi. Böyle şunlar falan var. Evet, silahlarım ise şöyle. Silahlarım kötü. Bir tane özel Robux'lu bir şey vardı. Onu verdim. Ben bir tane bıçak aldım özel. İnternet çekmiyor. Evet ve bunlar var bende. Şunu Robux'a aldım ben. Ee, param da yüz bin. Şunu Robux'u aldım. E şimdi para biriktireceğim, biriktireceğim diye aldım Robux'u. Gazoz mu yedim? Bilmiyorum. Arkadaşlar çekişimiz olsun. Çekişimiz şundan arkadaşlar, şu bıçaktan. Gelin Muder Blox'tan yorumlara e, yazın. Nasıl çekiliş atacağınız, e, like atıp abone olacağınız ve zaten abone olduğunuz, like attığınız gözüküyor bana. Senin isim, e, ismini yazacaksın işte yorumlarda. Sonra arkadaşlar açacağım. İsmim zaten arkadaşlar gördüğünüz gibi. Belki yetmiş sekiz. Arkadaşlar Adot me'de Legendary Pet var. Ee, kim benimle takas etmek istiyorsa o ona onu takas yapacağım. İsmim bu arkadaşlar. Eğer size trade atarsam kabul ederim.
Girelim ve haritamızı seçelim. Ben bunu seçeceğim. Sesi kapattım, neden? Sesim gelmiyor, gelmezse diye. Bakayım yeni bıçak demişim. Arkadaşlar ben paraları neden biriktiriyorum derseniz, ee, bir güncelleme gelirse parayla olursa yani onu açacağım. Şu an ben öbür klavyeyle oynuyorum. Bu klavyeyle iyi oynayamıyorum. O yüzden ben mouse'umu bıraktım. Şu an. Mouse'u bıraktım şu an. Yoksa zıplayamıyorum. Ee, şöyle yapsam. Yok, olmuyor. Zıplamadan. Ee, bakayım. Video durup geliyor. Evet arkadaşlar, geldim. Ölmüşüm. İzleyelim. Katilim. Şerifin silahı orada. Oha. yüz Robux'u kanat almış. Başka bir şey, bir şey almamış. Giderim kendime karakter yaparım. Kanat almaz. Evet. Kerim tam açılamasın diye orada duruyor. Bakalım neler varmış. Alacağımız bir şey yok zaten. Şunu kaç gün biriktirdim. yüz on bin beş yüz otuz bin param var. Çok. Şu Robux oluyor. Ee, eskiden bu Robux'suz da bende bir sürü vardı. Ben kazık yemiştim, onu vermiştim. Aa, öldü. Şimdi arkadaşlar bu maç bitsin, geliyor. Evet arkadaşlar, oyundan başladık. Masum olduk. Birazdan videoyu bitireceğim. on dakika geçmesin. Anam katilmiş. Katil mi o ya? Ha? Katil mi de elinde bir şey vardı. Aa, bir şey yoktur. Aa, katil değilmiş. Arkadaşlar maça girsin, geliyorum. Arkadaşlar bu son el, video bitireceğim. Evet, oynamaya başladı. Son el maçımız bu.
Dur bakayım. Onlar bizim öldürecek ama tamam bizimkilermiş bu. Ben zıplamayacağım. De. Benim ben kötüyüm şu an, zıplamıyor.
Size Allah belanızı versin hangisini?
Allah. Dur dur. Vurma beni, vurma. Kısaltmasını istemiyorum. Vurdum. Vurdum. Coşuyorum. Ya ama zıplayamadım. Videomuzun sonuna gelelim. Like atmayı unutmayın isterim bak. Zaten on dakika olmuş.